Çünkü o gidecek.
Bugün zombi oynuyoruz. Niran, Yağmur, Poyraz başladık. Oh, sizi yeneceğim. Gel bakalım. Poyraz. Olsak gibi. Çıkma oraya Yağmur. Niran. Bırak onu.
Zombi oldum. Zombi oldum zaten ben.
İyileştirmeli.
İyileştirdim kendimi. Niye öyle gidiyor? İyileştireceğim seni. İyileştirdim.
Nilancığım oraya çıkma bak, düşeceksin. Sadece öyle tırman.
Hayır. Mira. Dikkat et. Arda.
Neden? Tamam sen zombi yap. Ama haksızlık olur o zaman ya.
Mira'yı zombi yapma. Şey
Tamam.
Sen yukarıya çıkamıyorsun. Zombisin ya. Zombiye yukarıya çıkamıyorsun.
Zombi yerden sıkma oynayalım.
Ne?
Zombi yerden sıkma oynayalım.
Evet.
Ne biliyor musun? Ben anlatayım Poyraz'a. Şöyle. Yerde yakaladığım kişi hem zombi oluyor, yerden sekte ebe oluyor. Bunu mu istiyorsun? Bu değil mi?
Bak böyle sen yerde yatıyorsun. Bir anda zombi oluyorsun. Yukarıya çıkamıyorsun.
İşte dediğimiz o bizim.
Evet.
Yerde yakalarsan zombi oluyorsun ama.
Evet.
Tamam anladım, hadi başla.
Hadi Arda. Yine yüksekte dur. Arda abi.
Özlemişim sizi ama.
Sen Arda abi bak yerde.
Sen merak etme, biz yağmurlarla hallettik onu. Sen oyuna bak. Sen oyna Poyraz.
Arda abi.
Yükseğe çıkamıyorum Poyraz. Dedin ya. Yükseğe çıkmak yok dedin ya. Değil mi? Yükseğe çıkmak yok. Tamam. Vaa! İttirme Poyraz. Yüksekte zaten değemiyorum. O yüzden bir şey olmaz.
Çünkü benim havanım polis havanı. Benim demirlerim var böyle. Sakın çıkma, sakın çıkma. Burası güvenlik için. Helikopterle burası polis merkezi. Ben polisim.
Ya bana kalsa Poyraz'ı 6'ya kadar oynatırdım da annesine söz verdim.
Suya. Al bakalım tüfeği. Tüfeği al bakalım. Tamam. Sen de tüfeği.
Poyraz 5.20'de dükkanda olacağız, tamam mı? Ya da 5.25 gibi öyle yapalım. Yakın şurası.
Çekil. Aynen.
Söz verdim annesine yoksa. Bayağı bir pazarlık yaptım ama işe yaramadı.
Burası market tamam mı? Kapılar kapandı. İyi dedim.
Vaa! Hadi ateş etme gücünüz olsun. Sihirli güçleriniz olsun, bir şeyler yapın. Ne yapabiliyorsunuz? Aa!
Ben var ya polis sesi.
Olamaz.
Ben var ya bende araba varmış. Ben arabaya binmişim.
Ha, vurmak yok, acı yok.
Tamam. Bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Oo, abi. Zombi. Yükseğe çıkamıyorsun. Ha ha ha. Piu. Ya bırak ben olayım zombi. Sen ebe olma, bırak. Kaç sen, çok hızlı koşma. Aa, Yağmur çok hızlı koşturmayalım. Aç biraz da maskeni, korkma, bir şey olmaz. Virüs geçirmedim. Sadece burnum akıyor. Aa, bu da demek değil ama. Herkesin yanında maskeni açmam. Bizim yanında açabilirsin.
Piu piu.
Aa.
Piu. Piu piu. Aa, no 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 no.
Abi.
Hayır, bende araba var. Ben arabaya binmişim. Bir şey yapamıyorsun.
Hayal gücü çok geniş. Aa.
Piu piu piu.
Poyraz sen kaç senedir baban telefondan görüyorsun? Uzun zaman oldu değil mi? Baban telefon...
Evet, kaç gündür görmüyorum.
Kaç gün oldu baban? Kaç gündür baban telefondan görüyor? Hadi.
Telefona böyle giriyor, bizi arıyor.
Bir sene oldu mu? Sadece telefondan mı görüyorsun?
Evet, sadece telefonda.
Poyraz'ın babası Almanya'da çalıştığı için sadece telefondan görüyor.
Ben Almanya'ya gittim.
Bizimle oynamak ister misin?
Arda merhaba.
Oynayalım mı yerden sike zombi?
Olur.
Oynayacak mısınız? Ne oynuyoruz biliyor musun?
Evet.
Yerden sek zombi oynuyoruz. Yakaladığımız kişi hem zombi oluyor hem yerden sekte ebe oluyor. Kısaca bu.
Tamam sen normal bebek.
Yerden sek zombi işte. Zombi yukarı çıkamıyor.
Aynen.
Kaç. Ebe.
Benim başımda haberim yok.
Başladı. Ebesin.
Benim başımda
Tamam baştan başlıyoruz.
sen oynuyor musun?
İstiyorsa oynasın, zorlama. İstiyor mu bir şey oynamak? Evet, hayır. Oynamıyor, tamam zorlama. Ya bir çocuğu zorlarsan kötü olur. O isterse gelir. Zombi. Bu abi zombi.
Şaka yaptım ya.
O oynayamaz Yağmurcuğum. O daha küçük Yağmur. Ben oynayacak kişileri sana söylüyorum. O daha küçük. 1,5 yaşında galiba. Değil mi? Yağmurcuğum o daha çok küçük. Daha düşer bizden. Gel. Ben oynayacak kişileri sana söylüyorum. Sen bana bırak. Kaç şimdi sen gel. Kime bu olduğunu söyleyeyim.
Arda abi beni hızlıca 2 dakika sallar mısın?
Oyun bitsin sadece. Daha buradasın bak. Ebo. Kaç hadi Yağmur kaç.
Ben.
Ebesin Yağmur söyledim. Neyse seni çok ebe yapmayalım. Tamam mı sen kaç hadi. İstersen seni ebe yapmayalım Yağmur ya. Hayır Yağmur hızlı koştun mu şey oluyor. Karnı ağrıyor, o yüzden Yağmur ebe yapmayalım, tamam mı?
Burada hile var.
Ama gerçekten karnı ağrıyor. Bayılma riski olur yoksa. Gerçek anlatsana Yağmur. Doğru değil mi? Daha kötü olur yani.
Yok azıcık kendini zorlasın.
Zorlayamıyor işte.
Zorlasın zorlasın zorlayamazsa.
Sen de mi hocam? Ben ebeyim o yüzden tamam.
İttirme Poyraz'cığım.
Böyle iniyormuş ama sen böyle görmüyorsun seni.
Tamam, görünmez olabiliyorsunuz. İstediğiniz gücünüz var.
Bak ben görmez oldum.
Hans topu atma bak kafasına gelebilir. Sen sıkılırsan gel, tamam mı? Tamam. İstediğinde.
Ben görmez olmamışım ama bende bir tek tank var.
İstediğinde gel, tamam mı? Oynamıyoruz.
Bende tank var.
Tamam.
Ateş!
Aa, olabiliyorsun.
Efendim? Piu,
Aa, ara sıra yere in ama ya. Sen başka bir şey mi oynamak istiyorsun?
Yok.
Tamam.
Piu, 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 piu.
Sen de güç istiyor musun böyle? Görünmez olmaya da başka bir şey.
Helikopter.
Ama senin ihtiyacın yok ya, sen büyüksün ya. Sen normal yere in sadece. Vay be.
Ben gidiyorum.
Nasılsınız? Hadi devam. Hadi.
Görmez iksiri.
Aynı oyuna devam.
Piu, piu, piu.
Biraz daha.
Görmez iksirimi kullanıyor musunuz?
Çünkü 25 geçe dükkana bırakmam lazım onu.
Beni mi?
Annene söz verdim yani. Eğer izin verirse biraz daha oynarsın.
Neden ki?
Annen öyle dedi, geç kalmasın dedi, ne yapayım? Oyna şimdi. Annen izin verse bir daha oynarız.
Anne.
Şimdi oyna, şu an vaktimiz var.
Aa, sen var ya, ben görmez olmuşsun, ellerini bağlamışsın böyle.
Eğleniyorsunuz değil mi Yağmur?
Arda abi ya. Hem dişimi şey yapacaklar hem de oldu. Hem dişimi çekecekler hem
Abla iftara kadar dururuz değil mi? Bitirince gel hadi Niran.
Hadi ağır vasıta yürü.
Ya biraz benim gibi olun, hadi hareketli olun biraz.
Biraz ağır.
Hadi.
Bir saatiniz var zaten tadınız var.
Hadi. Sen her gün parka geliyorsun. Hadi devam.
Aynı oyuna devam mı başka bir şey mi oynayalım? Devam mı Poyraz? Niran devam mı? Devam mı? Devam.
Haydi abi.
10 dakika sonra Poyraz'ı götüreceğim zaten, annesine söz verdim.
Öyle mi?
Ya pazarlık yaptım ama ne diyorsa o yani annesi sonuçta.
Tabii canım, yani ona göre yemeği var.
Annesi o kadar izin verdi. Sonra annesi izin verirse bir daha getireceğim. Hadi sen de oynayacaksan gel izle bize. Ya. Hadi Yağmur. Azıcık daha aynı oyuna devam, sonra sizle ilgileneceğim, tamam mı?
Bakalım nasıl alacak?
Ya. İkra gel. İkra da verelim.
İkra gelsin kendi alsın.
Al.
İkra gelsin.
Ye.
Teşekkürler.
Ye. Başka vermediğimiz var mı? Su bebeğe verelim mi?
Yiyebilir mi ama o 2 yaşında küçük ya. Belki yiyemez. Küçükler ya yemezler.
Ha, doğru, doğru, doğru.
Küçükler ya.
Bu ne?
Ha, küçükler ya. Mesela.
<laughs> Hadi ne oynuyoruz? Yerden çık zombi oynuyoruz hadi. Kaç. Ebe.
Arda abi.
Oh.
Haydi abi.
Tamam baştan baştan.
Niye sen niye gittin, niye geldin?
Vaa, burada olacağımı nereden bildin?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Arda abi. Var ya ben var ya helikoptere binmişim.
Tamam.
İçinde de askerler varmış, ateş ediyormuş. Ben helikopter böyle
<laughs> Aa!
ateş! Ateş! Aa, buradayım ben.
Bu ebe. Niran ebe. Kaç kaç kaç. Kaç.
Evet.
Ağlamaz.
Top oturdum.
<laughs>
Anam gel koşak.
Yok o yedi.
Öyle şey yok.
Neyse bu seferlik yine beni bozdun.
Hayır öyle şey yok.
Hadi İkra. Geliyor.
Ya ben değil mi?
Zaten görüyorlar kendini.
Helikopter geliyor. Helikopter.
Ah.
Geliyor. Ateş!
Ben ebe değilim, ona ateş et.
Ateş! Evet. Hayır, ebe yemedim. Ben de helikopter var. Sen helikopter
Ne araya belediye?
Kapı kapalı. Kapı kapalı. Kapılar kapalı. Allah Allah.
Yağmur soğuk almışsın, boğazlarını şişer.
Soğuk mu aldı?
Soğuk vardı.
Soğuk yoktur Yağmur.
Arda buraya da gelemiyorum. Arda bazı yerlere gelebilir. Arda bir oyun Hayır, ben buraya çıkmak istiyorum.
Vay be. Tamam sen varsın.
Çıkartır mısın?
Nasıl çıkartayım seni oraya Poyraz?
Çıkartabilirsin.
Ben
Buradan tırmanalım.
Spiderman değilim. Ben sadece burada bir oyun abisiyim yani. Uçan bir kanadım yok.
Hayır, Arda sen oyun oynayan bir abi değil. Elimi ver. Sen oyun bağımlısı olan bir abisin. Hadi. Elimi ver.
Poyraz seni oraya çıkartacak düşersin.
Evet, düşersin.
Kaç. Hem vaktimiz azaldı, hızlı oyna.
Oy. Vaktimiz fazla oldu.
Evet çünkü annesi biraz izin verdi, sonra dükkana bırakacağım.
Evet.
Sıkıldın mı değiştirelim mi oyunu Poyraz?
Arda bak geliyor.
Ha? Sıkıldın mı değiştirelim mi oyunu?
Sıkıldım. Gel değiştir.
Ne oynayalım? Körebe oynayalım mı da başka bir şeyde saklambaç?
Şey oynayalım. Ebeci. Ebe.
Zombi mi?
Ebe. Ebeci.
Ebelemece tamam. Normal ebelemece oynayalım diyor.
Beni tutar mısın burada? Tutar mısın beni burada? Tutar mısın?
Atlayalım şunu bırak halledeceğim tamam mı? Bak İkra sen oynayacağım bir şey. Gel bir gel. İp atlamaya yardım eder misin bir kere?
Tamam.
Gel. Bir saniye oynayalım Poyraz tamam mı? Bekle.
Haydi abi.
Tamam mı?
Hadi.
Hadi. Abla birazcık birazcık ip sallayabilir misin?
Üç deyince. Tamam. Bir.
Kaç Poyraz? Poyraz bilmiyorum.
Nasıl?
Hadi kaç sen.
Ha, tamam.
Ebelemece oynayalım kaç.
Bir. Hadi. Bir, iki, üç.
Poyraz'cığım vaktimiz azalıyor. 5 dakika sonra seni bırakmam lazım dükkana.
Arkamdan gel. Ha tamam.
Hadi ebelemece oynayalım.
Hadi. Çekilin ben sana göstereyim. Hadi. Ya biz sallayamıyoruz ya da o.
Poyraz'cığım ebelemece oynayacağız mı?
Mira sen sallayamıyorsun. Yemin billah yere gidiyor. Arda abi Allah aşkına ya.
Poyraz gel annenden izin alacağız şimdi gel. Gel annenden izin alalım tekrar gelelim tamam mı?
Tamam.
Kaç oraya kadar oynayalım. Gel bakalım.
Allah.